Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanına geldik. Bahçede biraz bir şeyler yaptık. Onlar da 2 saatten fazladır güneşleniyorlar. Ballı yarım yavrumuz tüyden çıkmak üzere. <clears throat> 2 hafta, 3 haftaya tüyden iyice çıkar. Bakın kışı kaldıramayacak demiştim. Yani ta yaz aylarından belli olan, zorla büyüyen, yani içinde sıkıntı olan bazı yavrular bu şekilde kışı kaldıramıyor arkadaşlar. Hasta falan değil. Sadece sıkıntı var. Civcivken bile, minicik civcivken bile, 3-5 günlükken bile belliydi bu. Bu gidici belli. Ay maşallah şunların boyuna, fiziğine bak arkadaşlar. Evet, şimdi bazen <clears throat> güzel mesajlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten hani maşallah diyenler var. Çok güzel diyenler var. Ama dağınık olduğumu söyleyen yok. Ben söylüyorum arkadaşlar. Hakikaten biraz dağınığım. Niye? Hem bahçeyle uğraş, hem kümesle uğraş. Yoruluyorum tek başıma. Ancak bu kadar arkadaşlar. Evet, körümün oğlu aynı. Yani rengi hariç fizik falan tam babasına benzemeye başladı. Değil mi oğlum? Onun dışında farklı mesajlar da geliyor. İşte nasıl bakım yapıyorsun diye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya şimdi ben yemciden karışık yem alıyorum. Yani şöyle net değil mi arkadaşlar? Bakın karışık. Normalde güvercine de veriyorlar bunu. İçinde çok farklı yemler var arkadaşlar. Bakın nohut bile var. Hayvanlar onu yiyor. Nohut var, buğday var, ağdarı var. Şu beyazlar ağdarı. Mercimek var. Şuna sille diyorlar da bizde şu siyah olanlara. Sizin oralarda başka şehirlerde ne derler bilmiyorum. Onu da çok seviyor hayvanlar. Böyle bezelye gibi. Aynen ha, bezelye bezelye. Büyük ihtimal bezelye. Bu şekilde besliyorum. Efendim az hayvan besliyorum arkadaşlar. Ben yani çok besleyemem. Böyle herkes gibi 100 horoz, <laughs> 50 horoz besleyemem yani. İlgilenebildiğim kadar besliyorum. Herkese de bu şekilde tavsiye ediyorum. Yani ilgilenemeyecekseniz, yani bakamadığınız sayının üzerine çıkmayın. Ben çıkmamaya çalışıyorum. Aşırı arttığında da arkadaşlar kesiyorum, satıyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Gel, gel.
Evet arkadaşlar, bakın. Çaparımızın yavruları toparlanıyor. Civciv yemlerini verdik. Bakın şurası yine dolu. Böyle. Ha şunu da söyleyeyim. Ben tavuğuma ekstra kendi yemini koyuyorum. Neden arkadaşlar? Bunu da yesin ki civcivlerin yemini hani yine yer, bundan da yer de civcivlerin yemini çok azaltmasın diye tavuğuma yemini koyuyorum. Suları zaten orada var bakın arkadaşlar. Dolayısıyla onlar civciv yemlerini yiyor. Yumurta haşlamıştım. Zaten kabukları yerde belli görüyorsunuz. Ondan verdim. Havalar soğuk. 6 civciv olduğu için eve götürmüyorum. Çünkü anneleri altına alınca onları ısıtıyor. Değil mi kızım? Maşallah sana. Arkadaşlar civciv yemi veriyorum. Yine nasıl bakım yapıyorsunuz diye hani soran arkadaşlara söylüyorum. Civciv yemi, yani bu karışık yem. Yani civciv yemi kesinlikle vermeniz lazım. Bazen bakın arkadaşlar pişmiş yumurta değil, yumurta kırdım arkadaşlar. Yumurta kırdım. Yani çiğ yumurta kırdım civciv yemine. Ekmek ısladım biraz. Görüyorsunuz bakın ayağının altında ekmek de var. Onun dışında civciv yemi zaten 6-7 çeşit farklı yemden oluşan bir yem. Güzel geliştiriyor. Sularını falan verince işte bu şekilde büyüyorlar. Yumurtayı ama kesmeyin arkadaşlar. Yani bu zamanda yumurta çok çok önemli arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne gördün de sen bak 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 yapıyorsun? Ne oldu? İspencimiz habire bak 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 yapıyor da. Bir bakalım. Evet bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de her zaman söylüyorum. Kış aylarında kümesiniz yeriniz soğuk olabilir ama rüzgar almayacak arkadaşlar. Bakın. Dışarıdan göstereyim arkadaşlar. Bu da bir bilgi. Kuşçular da bilir arkadaşlar. Kuş besleyenler. Kümes arkadaşlar rüzgar almayacak. Rüzgarda kalmayacak hayvan. Arkadaşlar bakın daha bugün yaptım bir saat önce. Artık kış. Yani şuraları telle bu şekilde sıkıştırdım. Sağlam bir şekilde. Neden şeffaf arkadaşlar? Işık alsın. İçeri çok karanlık olmasın. Ve rüzgarı da içeriye vermesin arkadaşlar diye.